Elinizde bir pişmanlık silgisiyle hayatınızdaki tek bir hatayı silseniz bu hangi hatanız olurdu?
Ee,
Ne olurdu? Güzel bir soru ha.
Düşünmek gerekiyor. Bir hata değil mi?
Evet. Geçmişte yaptığın bir hata elindeki silgiyle silebiliyorsun. Bu hangi hata olurdu?
Onunla konuşmaya başladığım gün.
Abi benim ne olurdu ya?
Hastaneye gittiğim gün.
Yok lan, o çok büyük bir şey değildi. Ne olabilir abi ya? Ya abi Allah'a şükür hiç pişman olduğum bir şey yok benim ya.
Muhakkak vardır.
Benim çok var ya.
Benim kendim hani şahsi olarak yapıp da pişman olacağım bir şey yok şu anda. Allah'a şükür hani aklıma gelmiyor ya da.
O zaman o silgi yedek cebinde dursun. Bir gün lazım olur.
Kalsın abi inşallah.
Bir daha asla telefonu kullanmama karşılığında geçmiş yıllarında kaybettiğin en değerli şeyi geri almak ister miydiniz?
Ee, hayır istemem.
Telefonu tercih ediyorum.
Te- telefonu tercih ederim, evet.
Ama bir şey sahibi olacağız değil mi? Bir şeye.
Aynen. Kaybettim.
Abi herhalde milyarder olmak isterdim ya. Telefonu kullanmam. Ne yapayım o saatten sonra?
Peki para mı daha değerli, zaman mı?
Zaman tabii ki de. Zaman parayı getirir zaten.
Tabii ki de zaman daha değerli abi.
Zaman daha.
Zaman olmazsa para da olmaz abi.
İzmit'te sadece bir geceniz kalsa o geceyi hangi sokakta geçirmek isterdiniz?
Hangi sokakta geçirmek isterdim?
Yavuz Sultan Selim Mahallesi.
<laughs> Sen diyor Sultan.
<laughs>
Barlar sokağı olurdu abi herhalde ya.
Ben Yavuz Selim'de geçirmek isterdim.
Yani <laughs> Barlar sokağı olurdu abi.
Eğer tek bir şeyi ortadan kaldırma şansınız olsa Türkiye'deki hangi kötü alışkanlığı yok ederdiniz?
Kötü alış.
Uyuşturucu abi.
Uyuşturucu.
Uyuşturucu. Evet.
Başka da bir şey yok ya. Çok kötü.
Tüm dünyada zorunlu kılınacak tek bir yasa çıkarma şansınız olsa bu hangisi olurdu?
Abi kesinlikle insanların birbirine nezaket göstermesi olurdu.
İdam. <laughs>
<laughs> Ya oğlum çok can
İdam yasasını mı çıkardınız?
Evet, idam yasasını çıkarmak isterdim.
ya. Bir dakika. Abi bak dediğim gibi insanlar bence zorunda olmalı ya, nezaketli olmalılar.
Hayatınız bir film olsaydı filmin adı ne olurdu?
Filmin adı ne olur? Hayatım bir film olsaydı. Kürdün çaresizliği. <laughs>
<laughs> Yıkılmadım ayaktayım olurdu abi, ne olurdu ya.